19 Mayıs Atatürk'ü Anma Gençlik ve Spor Bayramı'nı kutluyorum. Bu vesileyle Gazi Mustafa Kemal Paşa ve silah arkadaşlarını rahmetle, minnetle bir defa daha anıyoruz burada. Bu Gençlik ve Spor Bayramı'na hazırlanırken masa tenisi turnuvası, 30 kulübün katılımıyla voleybol turnuvası, bisiklet turu, yüzme yarışları, dart turnuvası, plaj voleybolu, sokak basketbolu, satranç turnuvası, gençlik ve spor şenliği etkinlikleri yapılarak bugüne gelindi. Efendim, bu gençlerimizin her birini alıp buraya getirirken bunları kötü alışkanlıklardan kurtarmış oluyoruz. Türkiye'nin en genç ve dinamik bir genç nüfusuna sahibiz. Şanlıurfa Büyükşehir Belediyesi olarak tüm hizmetlerimizi, tüm faaliyetlerimizi tasarlarken bunu daima akılda bulunuyor, planlarımızı bu şekilde yapıyoruz. Bu nedenle gençlerimizi kötü alışkanlıklardan uzak tutmak, onları vatanımıza ve milletimize faydalı birer birey olarak yetiştirmek için büyük çaba sarf ediyoruz.
Efendim, Şanlıurfa Büyükşehir Belediyesi olarak 3 olan gençlik merkezimizin sayısını 19'a çıkardık. 2 olan spor salonu sayımızı 49'a çıkardık. 10 futbol okulu açtık. 11 yüzme havuzu açtık. 9 olan kütüphane sayısını 11'e çıkardık. 2850 lisanslı sporcu sayısını 5940'a çıkardık. 20 olan milli sporcu sayısını 35'e çıkardık. Spor faaliyetlerinde 7 aktif branş sayısını 23'e çıkardık. 2021 yılı içinde 120 bin gencimize ulaştık. Hedefimiz Şanlıurfa'daki tüm gençlerimize ulaşmaktır.
Sevgili gençler, binlerce şehit vererek sıkıntı ve yokluklar içinde büyük fedakarlıklar ve özverilerle kurulan Türkiye Cumhuriyeti sizlere emanettir. Bu değerli emaneti yaşatmak ve korumak, gelecek kuşaklara en iyi şekilde aktarmak en başta gelen görev ve sorumluluğumuzdur. Cumhuriyetimizi muasır medeniyetler seviyesinin üzerine sizler taşıyacaksınız. Bilim ve teknolojide yaşanan hızlı değişimi yakalamak için ülkemizin, gençlerimizin enerjisine ve heyecanına ihtiyacı vardır.
19 Mayıs 1919'da Samsun'dan yakılan özgürlük ateşi Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin açılmasıyla birlikte kısa sürede dalga dalga tüm yurda yayılmıştır. Bugün de vazgeçilmez güç kaynağımız millet iradesidir. Bunun yaşatılması için hepimize ve özellikle de Atatürk'ün 19 Mayıs'ı armağan ettiği gençlere büyük görevler düşmektedir.
Afakında salalar titredi payitahtın. Dediler, göçen Abdülhamit Han'dır. Gülistanım feryat ile yasında artık. Bildim ki yetim kalan cümle vatandır.
Mona Rosa, siyah güller, ak güller. Ulur aya karşı kirli çakallar. Ürkek ürkek bakar tavşanlar da. Mona Rosa, bugün bende bir hal var.
Şad olup gülmedim de eller içinde. Soldu benim gülüm Güller içinde.
Branşlarımızı gezmek üzere davet ediyoruz. Gençlik Spor'un sevgili Gençlik Spor'un kapı önünde çiçekler eşliğinde ve bayraklar eşliğinde karşıladık.
Adil Bey bak neyse o.
En büyük başkan bizim başkan. En büyük başkan bizim başkan.
Allah seni böyle başarı daim etsin, Urfa'mız için gurursun ya.
Bilal abi rüzgar var, hakemsin. Rüzgar da var. Rüzgar. Başkan da çok iyi, rakibi de çok iyi.
Efendim, Gençlik Spor İl Müdürlüğümüz ve Gençlik Daire Başkanlığımızın birlikte yaptığı bir çalışma, coşkuyla kutluyoruz. Gençlerimizi geleceğe hazırlamak adına bütün branşlar burada sergiledik. O gençlerimizin gelip burada bunları görmesini, sonra da kendileriyle ilgili branşlarda onlar da talepte bulunması için bir gösteri, bir alan hazırladık. Şimdi herkes böyle coşku içerisinde, sevinç içerisinde hem 19 Mayıs Atatürk'ü Anma ve Gençlik Spor Bayramı'nı kutluyoruz. Hem de gençlerimizi zihnen, fikren, bedenen geleceğe hazırlıyoruz Allah'ın izniyle. Efendim biliyorsunuz bizler gece gündüz çalışarak geleceğimizi gençlere güzel bir şekilde emanet etmek için çalışıyoruz. Onlar da yarın bu yerleri aldıkları zaman bu özgürlük meşalesini, bu demokrasi meşalesini, bu cumhuriyeti çok daha ileriye götüreceklerine inanıyorum. Onları seviyoruz. Onları bayrağımıza sahip çıkmaya, vatanımıza sahip çıkmaya, devletimize sahip çıkmaya ve milletimizin bir parçası olmaya gayret için elimizden geleni yapıyoruz. Şimdi onlar bayrağımızı seviyor, vatanımızı seviyorlar. Ama bugün ben inanıyorum ki o çocuklarımız herhangi bir yere gidip de Şanlıurfa'mızı temsil ederken Urfa'ya döneyim, Sayın Valim, Sayın Belediye Başkanım, komutanlarım beni karşılasın ve hocalarımın önünde ve övünçle durayım, madalya takayım. Şimdi çocuklardan bir kısım bana diyor ki henüz daha branşa girmemiş. Başkanım diyor ben şampiyon olduğum zaman gelip madalyamı siz takacaksınız. Bu çok hoş. Bunları uyuşturucudan, bunları kötü alışkanlıklardan kurtarıyor bu spor ve çok geniş bir gençlik kesimimize ulaşmış bulunmaktayız şimdi. Biz Şanlıurfa'mıza saygılarımızı sunuyoruz. 19 Mayıs Atatürk Anma ve Gençlik Spor Bayramımızı tekrar kutluyorum, tebrik ediyorum ve gençlerimizin daha ileriye götürülmesi konusunda bütün kurumlarımıza, halkımıza el ele vermeye devam edeceğiz.